Açık ortada beyler. Biz bu projeyi hep geliştirmeye devam edeceğiz. Böyle geliştirmeye devam edersek harita sığmayacak, onu söyleyeyim sana. Ya oğlum boş verin siz de, abartmayın iyice ya. Nereye sığmaz oğlum? Küçültürüz. Aynısını yaparız, ne yani? Ne olacak bundan? Şimdi zaten şunlar yapıldı. Buraya bir boşluk proje yapmayı düşünüyorum yani. Şimdi orada da zaten özel ayarlamalar yaptım. Peki bu proje büyüyünce daha ne olacak? Yani ne değişecek yani? Ekonomi aynı. Ya ben ekonomi için yapmıyorum ki zaten bunu. Geleneğimden yapıyorum yani. İnsaniyetliğimden yapıyorum. Anlatabiliyor muyum? Koca dünya. Dünya bitip ömür gelmiyor arkadaşlar. Biz böyle devam edersek, bir olursak her zaman üstesinden geliriz. Bakın güvenin bana ya. Ya güveniriz de zorlanmayalım. Ya neye zorlanacağız Allah rızası için ya. Durum açık ortada zaten. Bu projeyi büyütecek benden başka bir insan olabilir mi sence? Bu projeyi kim nasıl büyütebilir? Hangi parayla? Düşünsenize. Hepimizin birliğiyle biz bu projeyi böyle büyüttük, yükselttik. Şu an Türkiye genelinde Minecraft'ın en iyi projesi bizde. Büyük demiyorum ha. En iyi projesi. Bari bir hayrat yaptırsan. İnşallah. Buna bir hayrat olması lazım. Yapacağız da kimin ölümüne yapacağız? Aman al şu borçlarını ya. Al. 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 Bitir artık şu borcumu, bitir. Nereye bitireceğim ben? Kesin sahtedir onlar. Ya ne sahte sersin ya. Yeni icat çıkarma gözünü seveyim ya. Bak orada 250 mine elmas var. Daha borcum var ama. Görüyoruz. Sen orayı silmemişsin hani 750 falan diyor. 550 yapsan onu. Benim işim gücüm oluyor, bir de senin şeyini mi listeleyeceğim ben? Allah Allah. Sen hesapla. Kafa yok mu? Allah'ım ya. Yürü. Bana matematik öğretecek sanki. Gandalf. Ha, şimdi oradan böyle konuşuyor. Duyuyorum ben buradan. Ben buradan duyuyorum. Hayret bir şey ya. İnsanda bir akıl olmaz arkadaş. Bu kadar kafayla. Hangi sülaleye doyar? Oo, şu arabalarda bir tekme atasım var ya. Yemin ederim bulanacağım. Biteceğim ya.
Ne ağız hareketi yapıyorsun lan? İbne. Ağzımdan kaçtı ağzımdan. Ben seni bir kaçırırım merak etme sen. Uza. Vay be, cennet bahçesi gibi burası be. Buralar cennettir hocam zaten. Allah Aslan Bey'den razı olsun. Yoksa biz ne yapardık başlıktan? Tabii canım. Bu aslan herkesin bir çözümüdür. İlacıdır. Yani insan insana bakarken bir düşüneceksin. İyi midir? Sağlıklı mıdır? Temiz midir? Yürekli midir? Öyle dışlamayacağız. Dışlarsan sen de yakında dışlanırsın. Eden bulu yani. Hocam. Buyurun evladım. Hocam şimdi hani mesela diyorlar ya bu lokumla falan şey katıyorlar şırıngaya böyle. Zehir katıyorlar, ilaç katıyorlar, bir şey katıyorlar. Doping falan yapıyorlar. Şimdi bu mesela lokum, dopingler falan şimdi bunlar haram mı hocam yemek? Yani evladım bunu yapanlar haramdır. Şimdi dopingli falan böyle ilaçlı ilaçlı lokumlar yemek zaten bir tacizlikten bir caizliktir yani. Yani bu yüzden buna dikkat etmeniz lazım evladım. Allah her zaman lütfunda İslam davranışlarından en önemli yürekten bu. Yani faydasal sistemde zaten CP Rus'un özel sektöründe bile DNA'nın ne kadar genetik kavramında bunu açıklıyor örnek olarak. GPAT gibi hocam. GPAT bir deney sistemi. Lan ne oluyor lan? Gök gürültü oluyor. Yağmur başlamış ha. Çadırı diktin mi? Ne çadırı? Kap mı yapacağız? He, kap yapacağız. Etler mangallar hazır. Birazdan ziyafet çekeceğiz. Tarladaki çadırları örtmedin oğlum sen. Yo. Ya sen ne işe yarıyorsun ya? He? Sen bana bir şey demedin ki şeytan. Demedin. Vallahi. Dememişsin ya. Doğru, ben salağın tekiyim zaten. Ben söylesem hemen yaparsın değil mi? Sen ne zaman benim dediğimi yaptın acaba? He? Ya şeytan Allah aşkına ya. Sen bana çadır madır falan demedin ya. Çadır deyince kap sandım ben de. Hay Allah'ım ya. Milletin derdine bak. Millet kendi açlığına bakar. Bu keyif derdinde. Hiç. Siz alışıksınız böyle modern şeylere.
Vay, meyve sebzeler ıslanıyor şimdi. Tabii kime bırakıyorsak. O zaman uyumasaydın sen yapsaydın. Allah Allah. Tamam, sana hiçbir şey denmez zaten. Sana hiçbir şey demeyeceğim ben. Kendini mağdur yap şimdi. Anam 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 anam. Oo, ıslandım la, ıslandım ıslandım. Abo. Ne yağmur yağıyor la? Oğlum dolu topu mu attın siz sanayiden? Ya ne alaka ya? Burada sanayi mi var? Hem bir kere tek dolu topları sanayide olmaz. Fabrikalarda olur. Sanayide dolu topun ne işi var? O fabrikanın işi. Sanayide dolu ya. Terzide falan doluyor. Köy tarlalarında, topraklarda. Tek sanayilerde olmaz. Çok ıslandım ya. Ne oldu lan? Kiracıyı falan şey yaptın mı? Hallettin mi? He, hallettim. Zorla kabul ettirdik millete. Neymiş fiyatları azaltı. Tabii canım bizde. Adamlar utanmadan bile konuşuyor traktör parası diyor. Traktör kaç lira, kira kaç lira? Sen traktörün fiyatını nerede biliyorsun da konuşuyorsun? Oo, traktörün fiyatı oğlum. En az 200 bin lira vardı la. 200 bin lira zaten. En kötüsü. İşte yoruyor ya. Kiracısıyla uğraş, şeyle uğraş. Allah'ım ben ne yapacağım? Ersin abicim. He? Ben ne isteyeceğini biliyorum. Boşuna bir şey isteme. Birazcık rüşvet alacağım senden. Kafan başını alırsın. İbne. Yetmiyor mu? Son ay 2,5 milyar. Allah Allah. 2 haftada 150 milyar yiye ya. Ne yapayım Ersin abi? Masraf bunlar. Masrafsa masraf. Kendi masrafını karşıla. Benden niye para alıyorsun? Ya bir kere değil senetik yap. Yapıyoruz. Yapa yapa zaten böyle kafaya çıkarıyor sizi. Ondan sonra aklınız gidiyor. Bu kadar şımarıklık olmayın ya. Birazcık tasarruf ya. Biz tasarruf yapıyoruz ama bunlar yapmıyor. Aslan yemin ederim geberteceğim bak. Bahanelerinde seni boğacağım bak. Bahane üretme bana. Aman be ne arkadaş. Senin de bu şey çilelerin hep kuduruyorsun ya. Ne kudurması lan? Kim kudur ya?
Sen eve gitsene oğlum. Benim başımın etini yiyor burada ya. Allah Allah, git eve. Yağmur yağıyor. 2 dakikaya gidersin tabii, hadi. Allah Allah. Boş konuşacaksan git. İşimiz gücümüz var. Daha Korcan gelecek, temizlik yapacak buraya. O da gelmedi anasını satayım. Yağmur yağıyor diye gelmez. Gelir gelir. Bal gibi gelir. Gelir. Uyar ona. Neyse ben gideyim hadi. Yürü. Maşallah. Günaydın. Bu nasıl bir uykuysa. Horlama ta öbür yandan geliyor. Abartma dersin. Ben ekmek alacaktım. Ekmek alacaktım. He, ekmek alacaktım. Arkadaş. Kafa gitmiş Ramazan'a, yapacak sahuru. Yere bakmadan diyet yapacak. Şşş. Hadi. Ne? Ben sana demedim mi yağmur bittikten sonra akşam gel buraya temizlik yap diye. Ne olacak bu hal? Temizliği yaparız sonra, Allah Allah. Hemen de icat çıkarıyorsun ya. Ben sana çıkaracağım icat. 2 günde yatıyor zaten, her yer kirli. Hadi başla. Mahmut Allah rızası için bir kere şu temizliği sen yap ya. Vallahi yoruldum iyice ha. La baba. Başkan vekilleri gibi öyle kendi kafana karar verme. Bu market benim. Muhtar da benim. İstediğimi yaparım ben. Bu temizliği sen yapacaksın. Ne karar veriyorsun sen? Sen kimsin? Tamam be. Öfleme. Huysuz. İyi akşamlar hocam. İyi akşamlar evladım. Evladım nasılsın? Sağ olasın hocam, siz nasılsınız? Biz deyiz evladım. Ya bir namaz kıldık. Var ya 2 saattir camide çıkamadık. Ne yağmurmuş arkadaş. Dolu yağmış. Her yer buz gibi tuttu, görmedin mi? Hocam hiç sormayın ya. Biz de ıslandık.
Buraya tenten taktıracağım zaten. Ne? Tentene. He, taktır evladım taktır. Buralar çok ıslanıyor böyle. Zaten yakında kar yağmaya başlar buralar. Çünkü bu sene çok kar yağışlı geçecekmiş. İnşallah hocam yağsın ya. En azından bitkiler açar. Her yer çimen otlu olur. Korcan zaten bunun temizliğini yaptı. Biz inanıyoruz. Tabii evladım zaten her şey gelişiyor burada. Çayı sıcak, hoşu sıcak, bitkileri sıcak. Yani bir doğal bir çevresel. Doğal bir proje. Yani bunu kimse başka kimse deneyemez. Başka birisi denese çok zorlanır. Ekonomisi düşmekte yani zor altına kadar girer. Ama bu tasarruflu bir iş. Bunu herkes yapamaz, deneyemez. Bir çay koy evladım. Sağ olun hocam. Hemen koyuyorum. Şimdi ben sana ne anlatayım biliyor musun? Hocam Farah abi anlatsanıza. Farah abi. Anlatayım. Farah abi din açısından anlatayım sana. Bu hoca da bir susmuyor. Bık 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 konuşuyor ya. Allah Allah ya. Yok kağıt akasyadan yapılırmış. Yok efendim soda şişesi petten gelirmiş. Anan saçları boğazına girsin inşallah. Beddua ede de zaten bu hale geldik. Alakası yok şeytan ya. Ya Mahmut. Övgü yapma. Övgü mü yapıyorum ben şimdi? Zaten şeyler ıslandı görmüyor musun? Senin yüzünden. Çadırı kur dedim sana. Ulan bir kere iş yap be. Allah rızası için bir kere iş yap Mahmut ya. Sen ne zaman iş yapacaksın ya? Biz yapıyoruz da sen kabullenmiyorsun şeytan. Bak en azından büyümeye çalışıyor. Lan oğlum bunlar böyle büyürse daha kötüsü olur. Bir daha büyümez bunlar. Küçüle küçüle büyüyecekler bunlar. Zaten yavaş yavaş kendisi uzuyor. Nasıl uzuyor şeytan? Ne ara uzasın? Yarın toplanacak bunlar zaten. Islak ıslak toplarsın. Yarın beraber toplayacağız. Sen buradan böyle buradan başlayacağım sıradan. Ben de böyle sıradan devam edeceğim böyle. Bir işe yara bari. Allah Allah. Yedin bizi bitirdin Mahmut. Bak bunlar da ıslak ya. Onlar da bir çadır kurmamız lazım şeytan. Abartma sen de ya. Sen kendi her şey şemsiye koy zaten. <laughs> Estağfurullah efendim. Yani siz şerefinize. Biz her zaman yanınızdayız, merak etmeyin. Sizlere çok yardımcı olacağız. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim efendim.
Yarabbim ya. Bu da her senaryo beni ya. Neymiş, toptancılarla önemli bir toplantıya çıkacakmışsın. Senin gibi değerli yürekli bir insan. İş adamı. Vallahi ben torpilli iş adamı oldum anasını satayım. Dedem beni işe aldı fabrikada. Orada büyüdüm, geliştim. Ondan sonra iş adamı oldum. Hay halime ben. Ne tesadüf değil mi? Adamlar beni çevre müfettişi zannediyorlar. Bu kafayla ben böyle devam edebilir mi sence? He Nazım? Vallahi bilmiyorum efendim. Yani işiniz güzel. Adamlar yani sizin çevre müfettişi sandığına göre siz çevre müfettişi değilsiniz. E peki niye böyle yapıyorsunuz ki? Vallahi ne bileyim. He, oynuyorum ya. Vallahi bunlarla heyecandan oynuyorum yani. Oynamayı çok seviyorum. Bir yer heyecan olsun değil mi? Bir yer çaba olsun. Gerek yok, boş ver. Biz böyleyiz. Biz böyleyiz. Sen benim dediklerimi yaptın değil mi? Gittin şeyleri falan sattın. Uyuşturucu malzemeleri. İyi para var mı? İnşallah bankadan para gelirse söz vereceğim sana. İyi iyi. Mutlaka eksik olmadan getir bana. Çünkü bu kadar malzemeyle biz var ya iyi bir ticaret kurarız yani. Onu söyleyeyim sana. Neyse hadi. Görüşürüz. Görüşürüz. Gelin lan gidiyoruz. Eyvallah reis. Hadi görüşürüz. O kim? Siz tanımazsınız ya. Benim bir tane eski iş arkadaşım. Gurbete gitmiş. Görüştük saydık. Ne yapıyorsun dedim, iyi. Bir ay sonra yurt dışına geleceğim. Oh oh oh, iyi iyi iyi. Gurbetten gidince insanın yani duygusallaşması geliyor ya. Ana haberlerde gördüm anasını satayım ya. Millet duygusallaşıyor abi. Vallahi duygusallaşıyor. Yani niye gurbette Türkçüleri çalıştırsın ki? Bu işi yasaklayacaksın ya. Millet kendi vatanında topraklarında çalışsın yani. Tamam, ekonomi düşük olabilir herkeste. Altın sıkıntıları var. Borç sıkıntıları var. Bizim de borç sıkıntılarımız var. Ama çabalıyoruz. Herkes bizim gibi değil ki. Yani ama şimdi gurbete de gitmek de bir şey oluyor ya. Dolandırma hissi geliyor. Yani bahis hissi geliyor. Yani ne uğraşacaksın gurbete gidip? Kendi vatanı ana toprağında çalışıyor ya. Millet çok okuyamıyor artık.
Meslek liselerde kalıyorlar öyle. Efendim bir harita olur. Bir motor olur. Bunlar zor iş. Serbest mesleke kalırsın vallahi. Yani benim diyeceğim bu yani. Hayırlısı bakalım. İnşallah biz de bu dertten kurtuluruz ya. İnşallah ya. Biz kurtuluruz zaten. Biz çabalıyoruz abi. Biz çabalıyoruz da işte. Ben de herkesin peşinden koşuyorum anasını satayım. Bıktım iyice ya. <laughs> Bu da yatmış ya. Kalk kalk. Oo. Git kendi yere yat. Ah, sen yat. Ben burada yatacağım. Yatak ne güzelmiş ya. İlk defa yatak gören bir ciz. <laughs> Seni editleyeceğim.